Ay pardon. Heh? Yaz gelince üç kaşık Nescafe, dört kaşık şeker, soğuk süt. Karıştır, buz ekle. Bu sıcakta soğuk dene. Birçok sürücü gündüzleri de farını yakıyor, kolayca fark ediliyor, tehlikelerden korunuyor. Böylece kaza riskini azaltıyor. Ya siz? Farınız da yolunuz da hep açık olsun. Bridgestone.
Dışbank'tan taksitli, indirimli, armağanlı kredi kartı İdeal.
Herkesin bir ideali olmalı.
İdeal Kart Dışbank'ta.
Süper Lig'de sezon sona eriyor, Süper Lig Pazar'da heyecan sürüyor. Şampiyon Galatasaray'ın zafer gecesinden sürpriz görüntüler ve röportajlar Süper Lig Pazar'da. İhsan Topaloğlu'nun konukları, milli takımın ve Fenerbahçe'nin eski teknik direktörü Mustafa Denizli, Galatasaray'ın unutulmaz kaptanı Cüneyt Tanman ve M H K Başkan Vekili Serdar Çakır. Süper Lig Pazar bugün yirmi iki sıfır beşte C N N Türk'te.
Şebnem dönmez dediniz, döndü.
İşte döndüm.
Sabahların şeker kızı yine sabah erkenden döndü.
Sabahları erkenden Radyo beşte.
Güne güzel başlamanız için, sabah trafiğinin stresini yaşamamanız için döndü.
Hafta içi her sabah yedi ile on arası Radyo beşteyiz.
Siz de artık başka radyolara dönmezsiniz herhalde.
It's fresh.
Mayıs ayı boyunca birbirinden görkemli yapımlarla T G R T ekranlarında sinema şöleni. Oscar rekortmeni Robin Williams'tan çocuk dünyasına sıra dışı bir yaklaşım, Oyuncaklar. Hollywood'un güçlü oyuncuları Nicolas Cage, Helen Hunt ve Samuel L. Jackson'dan nefes kesen bir macera, Ölüm Öpücüğü. Arnold Schwarzenegger'i beyaz perdede büyük üne kavuşturan mitolojik bir kahramanın hikayesi, Barbar Conan. Harrison Ford ve Melanie Griffith'ten Oscar ödüllü romantik bir komedi, Çalışan Kız. Başrolünde Julia Roberts'ın oynadığı hırs, nefret ve kıskançlık yüklü bir gerilim, Yatağımdaki Düşman. Hollywood'un dev starları, görkemli yapımları Mayıs ayında T G R T'de.
Marie Claire Maison Mayıs sayısı iki dergi bir arada. Mutfak ve mutfak aksesuarları eki derginizle birlikte. Özel bir düğün sayısı. Gençler nerelerden neler alıyor? Bu ay iki armağanınız daha var. Evlilik hazırlığı yapanlara dokuz firmadan indirim kuponu, Fa'dan ferahlatıcı mendil. Marie Claire Maison. Her sayfası yeni bir fikir.
Gizli dosyalar. Bilinmeyen olayların ardındaki karanlık gerçek. Paranormal vakalar, gizli planlar, dünyayı ele geçiren yaratıklar. Hükümetler, istihbarat servisleri, arşivden kaybolan gizli dosyalar. Dünya sarsılacak. F B I dosyalarında gizlenen gerçekler açığa çıkacak. Yepyeni bölümleriyle Gizli Dosyalar her pazartesi saat yirmi üç otuzda T G R T ekranlarında açılacak.
Marie Claire'de bu ay Clavis'ten rengarenk rujlar hediye. Hollywood'un romantik prensesi Meg Ryan. Gençler, kusursuz bir cilde kavuşun. Erotik astrolojiyle ruh eşinizi bulun. Seksi şifonlarla yaz gecelerinde göz kamaştırın. Marie Claire, genç ve güzel.
bin dokuz yüz otuz yılında ilk Uruguay'da başlayan heyecan dalgasının bugüne gelişi Dünya Kupası tarihi belgeseliyle T V sekizde. yirmi birinci yüzyılın ilk kupasının hazırlıkları. yetmiş bir yılın unutulmaz maçları. Pele, Beckenbauer, Maradona, Fontaine, Baggio, Zidane gibi kupalarda yıldızlaşan futbolcuların, teknik adamların yaşamları. Belgelerle, hiç yayınlanmamış görüntülerle dünya tarihinin son yüzyılı. Farklı kültürleri ve dilleri aynı yeşil sahada buluşturan futbolun en büyük gösterisi. Dünya Kupası tarihi belgeseli hafta içi yirmi dört onda, hafta sonu on sekiz beşte T V sekizde.
Spor geliyor, süper geliyor.